Açısından gerçekten önemli bir video. Bunu lütfen görün, öğrenin. Rica ediyorum. Sıkıcı şeyler, gidelim, eğlenelim diyenler lütfen çıksın. Ama belki şuradan öğreneceğiniz bir tane şey sayesinde hayatınız kurtulabilir. Lütfen öğrenin, lütfen izleyin. Bakın yani. Ne deprem?
4 büyüklüğünde oluyor. Manisa Selendi var. O da 2017 yapılması ve yapılmıştan başlayalım.
Aynen en düşükten başlayalım diyelim.
Tamam.
Oturuyorum.
Foça'dan
Bu bir tesis, böyle depremlerle ilgili hani nasıl ne olduğunu his gösteren bir tesis burası.
başlıyoruz 4 büyüklüğünde.
Odadayız. Tamam mı? Yatıyoruz odamızda. Akşam olabilir, gündüz olabilir. Herhangi bir zaman olabilir. Ve geliyor deprem.
4 bu kadar güçlü mü ya?
Kanka bak bu deprem uzun sürdü ve böyle yavaş yavaş salladı, tamam mı?
Oğlum.
Geçen sizde yakalandığımız böyle birden vurdu böyle dın dın dın. Bunların şiddetleri var hani böyle yatay oluyor, dikey oluyor, kırılma oluyor, üst üste binme falan oluyor ya.
Ha doğru.
Bu bir türlü bak bugünkü şeydi böyle. İstanbul'da anlatıyorum. Geç ve bak bu 10.
Oğlum adam saati olduğunu bildiği halde korkuyor, farkındasınız değil mi?
saniyede.
Bak bunlar sabit ya.
Evet evet. Korkusu var.
Düşmüyor, çok önemli.
Bu arada şunlar sabit olmasa 4 depreminde düşer. Bak net düşer. Ve hani bina yıkılmasa kafana şu düşse ölürsün zaten.
Evet. Evet.
Oo. Kısa sürdü.
Ya gardılopların kapakları falan da açılmıyor mesela.
11 saniye 4.
Aynen.
Ya şimdi bir de benim burada arkadaşlar birçok insan atlıyor buna.
Bu arada gardırop kapakları için çok kolay bir çözüm var. Herkesin aklında olsun. Kıçı kırık bu mıknatıslar var ya, minicik mıknatıslar. Onlardan alıyorsunuz. O kadar. Sadece tutuyor. Direktman düz bir çekme olmadıkça açılmıyor. Çok basit bir şey. Çok çok basit bir şey. 1000 tanesi 1 lira falan gibi bir şey o ya. Çok basit bir şey yani.
Ama deprem anında yapılması gereken şeyleri değil mi? Bir anlatmak lazım. Mesela seko kolay. O bir yuvarlak hemen uzasın gitsin. Göstereceğim.
Depremi 5.1 22 saniye.
22
22 saniye.
saniye. Ama hala sallanıyorum bu arada da. Bak. Oo Seko.
Oha.
Şey. Bak şimdi. Yatağın yanında eğer çok yüksek değilse böyle zemin pozisyonu. Tamam, bir şeyler oluyor.
Bak işte. Benim bir saat önce anlattığım, bir saattir de anlatmaya çalıştığım şey şu. Şu düşen şeyler kağıt arkadaşlar. Bunların birer tane bardak olduğunu, kağıt değil de işte tabak olduğunu, bir şey olduğunu düşünsenize. Ya kafasına düştü ya da yere düştü, kırıldı, parçalandı, vücuduna saplandı. Allah korusun.
Tamam mı? Eğer böyle dolap varsa olay şu. Böyle bu şekilde duruyorsunuz. Yüzeyi küçültüyorsunuz. Enseyi kafayı koruyun. Bakın arkadaşlar. Ense kafa korunacak. Kafa önemli Seko.
Ya kafaya bir şey düştü mü sakat.
Nitekim az önce bir şeyler düştü.
Evet yani bunlar yoksa oluyor mu?
Abi çok kötü ya.
Bitlenmemiş olsa köşe pekmezi akıtır.
Ha işte bak şunun yüzünden ölünüyor lan, biliyor musunuz Bebo? Şunun yüzünden ölen çok insan var. Ya.
Gerçekten. Etmek lazım, o kontrol geçiyoruz. Lan keşke böyle olsaydı.
Evet, Van Erciş depremi yaşatalım 48 saniye.
Kaç derece şey?
Van.
Evet, Van
Hangilerini deneyimleyebiliriz?
Dilerseniz 7 büyüklüğünde.
Van.
Oo, 7 büyüklüğünde. İzmir'deki de 6,5'tu değil mi?
Kanka hissedilen 7'nin üzerinde yazıyorlar.
8 diyorlar.
Evet, Van Erciş depremi yaşatalım 48 saniye.
Çok derinde olduğu için o kadar az vurmuş.
Vallahi
Yoksa yüzeyde olsaydı yok.
Tabii.
çok zor günlerdi Van depreminde. Erciş özellikle.
Ay Van
Yani biz bile hissettik.
48 saniye ya. 48 saniye.
Gelmiyor bana bunlar. Ben giremem.
Bu hangisi?
Dur, bütün konsantrasyon gitti. Demir demir kana bağladık ya. Oh. Böyle bir şey olur mu abi ya? Ciddi ciddi iş yapalım diyor.